Herkese yeniden selam. Tatil sonrası gelen sorulardan sonra tekrar bir video çekme kararı aldık ve sevgili Tolga Hocam'la Alikan Hocam sizlerle sorularınızı yanıtlamak için karşınızdalar. Hoş geldiniz hocalarım.
Merhabalar.
Evet, direkt konuyu size paslıyorum ve sorularımıza başlıyoruz.
Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. <laughs> Mikrofonu uzatmana gerek yok.
Hep uzatalım ya da böyle kalsın.
Böyle tutacağım bütün şey boyunca.
Bence omzuna tak. Alikan'a da
Yo böyle güzel, böyle tutsun tutsun çok iyi, böyle daha güzel.
Gider mi öyle sesi?
Evet.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs>
Böyle duruyor çünkü o yüzden.
Hocam bir şey söyleyeceğim ama.
Çok iyi böyle. Bir soru da sen cevapla be. Evet hocam, şimdi tatilden sonra gelen bir sürü soru vardı. O yüzden sen de tatilden geldin. <laughs> Hoş geldin.
Ben tatilden gelmedim hocam.
Şimdi bu gelen soruları bu sefer kura şeklinde yapmadık. Az bir soru vardı. O yüzden sırayla cevaplayalım diye düşünüyorum. Ya da işte aynı soruya ikimiz de farklı bir şeyimiz varsa cevaplandıralım.
Tamamdır.
Biraz doğaçlama olacak. Ben birinci soruyla başlayayım. Tatilden sonra antrenman nasıl olmalı diye bir soru var, klasik.
Evet.
Başla hocam sen. Mikrofon.
Tatilden sonra antrenman nasıl olmalı? Şimdi şöyle <clears throat> tatilde antrenman yapmanızı farz ediyorum ve bu tatili biz 15 günlük bir süre olarak tutuyoruz. Yani
Ha, bayram tatilinin şeyi doğru.
gelip 3 ay tatil yaptıysanız bambaşka bir cevap vermemiz gerekir bu sorulara. 15 günlük bir tatili baz alıyoruz. Tatilden sonra ilk önce kondisyon kaybedileceği için bir kuvvet antrenmanı ile geri dönüş daha kolay olacaktır. Yani antrenmanda nefes nefese kalacaksınız mutlaka, sıcak basacak ama kuvvetiniz, gücünüz kolay kolay düşmez. O yüzden ilk önce öyle başlayıp zaten bu parametreler de birbirini tetikliyor. Kuvvet antrenmanı dediysek dayanıklılığınızı arttırmıyor demek değil. Başlayıp sonrasında normal antrenman stilinize dönmek daha kolay olabilir. Hocam sen ne diyorsun?
Evet, yani ben de kendi işte önerimden devam edeyim. Ben şimdi genelde işte mesela profesyonel sporcularda da böyle oluyor. İşte bir on season bir off season gibi bir durum oluyor. İşte off season'lar genelde tatiller oluyor. Herkesin dinlenme ihtiyacı var. Zaten ben kendi üyelerimde de tatile gidenlere hep söylüyorum. Hani ufak yüzme olabilir, belki bir kondisyon antrenmanı olabilir ama hani kendinizi yormayın.
Hı hı.
Çünkü mental olarak da dinlenmeye ihtiyaç var. Mental olarak, fiziksel olarak bu dinlenmelerden sonra bunun dönüşü, çünkü bir 8 aylık, 9 aylık bir sağlam bir antrenman dönemi olsun istiyoruz. Hani bunun için uğraşıyoruz. Döndüğümüz zaman da ben genelde kondisyon kayıplarını toparlayacak antrenmanlar, işte full body antrenmanlarla bütün kasları çalıştıralım. Tekrar bir vücudu motivasyonu da sağlayalım diye. Ben de genelde hafif geçirilecek antrenmanlardan yanayım. Full body'yi genelde ben öneriyorum. Hani bütün kas gruplarını eşit çalıştırıp senin dediğin gibi işte kuvvet üzerine. Daha kolay oluyor. Hem de tatilden dönüş biraz yorucu olduğu için hemen çok ağır antrenmanlara bence girmeyin zaten.
Hı hı.
Tabii zaten <clears throat> bir sonraki soruyla da alakalı. Kas içi glikojen depoları da boş olacak.
Ha, aynen.
Yani çok fazla bir pump alamıyorsunuz ilk antrenmandan.
Sor hocam bunu. Direkt bunun üzerine devam et.
Ara verdikten sonra kaslar neden küçük gözükür?
Aynen.
Antrenman yapmadığımız için kas içindeki sıvı miktarı azalıyor. Bu sarkoplazmik hipertrofi azalıyor aslında. Bunu tekrar sağlamadan güzel bir pump alamazsınız. Bunun için işte ilk önce bir kuvvet antrenmanıyla başlayıp vücudu kendine getirip aynen.
Süre de lazım. Aynen.
Sonrasında nasıl bir antrenman stiliyle devam ediyorsanız onunla devam etmek daha doğru.
Şimdi o zaman ben şu üçüncü soruyu atlayıp bunun devamına bence bağlantılı olan şu motivasyonla ilgili olan kısmı söyleyeyim.
En sevdiğim kısım.
Aynen, senin en sevdiğin, ben cevaplayayım o yüzden. Şimdi tatilden sonra antrenman motivasyonunu nasıl tekrar sağlarım diye bir soru var. Şimdi bu bir kere normal. Bunu bir kere onun normal olduğunu anlayalım. Yani motivasyon kaybı dediğimiz şey tatilde yattığımızda, işte güzel vakit geçirdiğimizde bu işle de alakalı olan bir şey. Nasıl iş motivasyonu kolay sağlanmaz. Tatilin kendi bir keyfi var. Tatilin kötüsü iyisi olmaz. Yani dinleniyorsun. Bir saat derdin yok, bir yere yetişme derdin yok. Belki içiyorsun, bunun rahatlığı var falan. Ya bunların hepsinden sonra tekrar bir antrenman düzenine girmek kolay değil tabii ki. O yüzden hani bu motivasyon kaybını sadece sizde oluyor diye düşünmeyin. Bu herkeste olan bir şey ki profesyonel sporcularda da olan bir şey. Yani yazın her sporcu tatilden döndüğünde mutlaka bir afallama yaşar. O yüzden motivasyon tekrar nasıl sağlarım kısmı birazcık şununla ilgili. Bir kere zaten sevdiğiniz spor salonuna gidiyorsanız oradaki sohbet muhabbetle bile aynen sevdiğiniz bir spor salonuna gidiyorsanız önce bir kendinizi oraya atmaya çalışın. Yani ilk önce ilk hedef şu antrenmanla döneceğim, bununla döneceğim, şunu yapacağımdan ziyade önce bir kendinizi spor salonuna atmaya başlayın. Yani çünkü oranın alışkanlığını tekrar kazanmak lazım. Biz 15 gün üzerinden konuşuyoruz gerçi. Yani çok bir kayıp olmayabilir. Ama hani gelmiş bu soru. Benim genelde şöyle olur işte. Yani ben oradan bir spordan kopma gibi bir şey yaşandıysa hep söylüyorum. Gel bir. İlk önce bir spor salonunun içine gir. Tekrar o döndüğünü fark etsin. Hem vücudun hem kafa olarak. Ondan sonra zaten oraya gelmişken bir süre sonra antrenman yapmaya başlıyorsun. Bunun düzeni sağlanıyor. Var mı senin bununla ilgili ekleyeceğin bir şey?
Yani dediğin gibi hocam zaten bir adapte olmak gerekiyor ilk önce salona.
Evet.
Sonrasında ben motivasyondan ziyade biliyorsun hedef koyma mantığında ilerliyorum.
Tabii sen disiplinci taraftasın. Aynen onu biliyorum hocam. Doğru.
Yani bir hedefiniz varsa o hedef üzerinden devam edebilirsiniz alıştıktan sonra. Hedefiniz yoksa da hedef koymanızı tavsiye ederim. İşte bu hedef herhangi bir şey olabilir. Bir yarışa kaydolabilirsiniz. Belli bir kilo hedefiniz olabilir. Kilo derken işte yağ kas oranından bahsediyorum. Tartıdaki kiloyu çok baz almıyoruz. Ya da ağırlık bakımından da olabilir. İşte ben kışa kadar 200 kilo squat yapacağım gibi bir hedef olabilir.
Aynen.
Devam ederim.
Tatilde aldığım kiloları nasıl veririm? Şimdi tatilde ne kadar kilo aldığın da <laughs> önemli bu. <laughs> Yani şimdi burada tatilde aldığın kilodan ziyade, çünkü tatilde alkolden ya da yediğin şeylerden bir ödemden kaynaklı bir kilo da olabiliyor. Şimdi burada o süre içerisinde ne kadar yağlandığın daha önemli. Ne kadar kötü beslendiğin de tabii ki çok önemli. Esasında bunun kıştan bir farkı var mı?
Yok, mantık olarak yok, teorik olarak yok. Kilonun nasıl verileceğine dair hani video çektik zaten bu kalori açığıyla ilgili. Yine tekrar ona dönerek bu sağlanır. Yazın bir avantajı var, şu avantajı var. Zaten yüksek sıcaklıklarda tatil dönüşü, bu tatilden bahsediyoruz. Şimdi döndüğünüzde zaten çok yüksek bir sıcaklık var. Çok daha kolay nabız artışı sağlanıyor, çok daha kolay su kaybediliyor. Eğer ödem kaynaklıysa bu, hani zaten kolay bir şekilde o kilo geri gider. Antrenmanlara da başladıysak tabii ki sadece diyetle bunu yapmayın. Ama hani dediğim gibi yağ oranına ben olsam şöyle yaparım. Döndüğümde bir ilk önce bir yine kas yağ ölçümünü yaparım. Ne kadar yağlandığımı görürüm. Ona göre bir beslenme programı, antrenman programı yine oluşturup bu şekilde veririm. Ama yazın daha kolay bir avantajı var tabii sıcak olmanın getirdiği.
Yani dediğin gibi alınan kiloya ya da verilen kiloya bağlı olarak sonrasındaki plan değişir. Aynı planla da devam edilebilir bir acele yoksa. Rutin oluşturduktan sonra tekrar eski kiloya zaten aynı beslenme stiliyle devam ediyorsanız dönülecektir. O yüzden çok da kasmaya gerek yok bence. 2 haftalık bir tatil keyfini çıkartmışsınız. Sonrasında da aynı şekilde devam.
Aynen yeter ki işte antrenmanlara tekrar başlamak en önemlisi burada zaten.
Aynen öyle. Önemli olan disiplinli ilerlemek.
Tatil sonrası neden daha yorgun hissediyorum?
Çok güzel bir soru bu. Şimdi şöyle orada haliyle düzensiz besleniyorsunuz genel olarak. Buna bağlı olarak şeker ve insülin seviyeleri sürekli oynuyor. Normal gittiği rutinde devam etmiyorlar. Bunun bir yorgunluk hissiyatı oluyor. Güneşte kalmak ekstra bir yorgunluk hissiyatı veriyor.
Evet, çok.
<laughs> Ben de askerden geldim, o yüzden çok iyi biliyorum bunu güneşte. Neyse. Bunun üzerine bir de düzensiz uyku. Genellikle tatile gezmeye, eğlenmeye gidiyoruz. Çok fazla uyumuyoruz. Ya sıcaklardan ya bir şeyler yapmaktan. O yüzden düzensiz uyku da yorgunluk hissiyatı yaratıyor. Bu zamanla kendini vücut toparlayacağı bir evre. Yani sinirlerin dinleneceği, beynin o yorgunluğunu atacağı bir evre. Bir süre sonra düzelecektir. Hocam senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Evet yani yo yani esasında beni en çok yazın zaten sıcak vuruyor. Ya benim gibi böyle olduğunu düşünen çok insan var. Yani tatil güzeldir, yaz ayı da güzeldir ama işte bu maalesef ki güneşin verdiği bir halsizlik çok var. Bunun da esas ana sebebi tabii bu arada dehidrasyondan geçiyor.
Hı hı.
Yani su kaybını vücut genelde hiçbirimiz geri kazanmadığımız için, suyu önemsemediğimiz için de bu yaşanan dehidrasyondan dolayı işte bu tatil sonrası yaşanan işte yorgunluk biraz da buna bağlı. Çünkü alkol içimi, işte dediği gibi hocamın işte bu bütün uykusuzluklar falan bunların hepsinde alkol de dahil olunca bir de vücut bir su kaybediyor ve bunu genelde hiçbirimiz önemsemediğimiz için de Doğal olarak tatil dönüşünde bir anda şok geçiriyoruz.
Hı hı.
O yüzden suyu mesela su kaybını birazcık daha önemseyerek tatil dönüşünde özellikle bunun yorgunluğunu biraz daha az seviyeye indirmek mümkün olabilir.
Hı hı.
Az soru geldiği için bugün 5 soru üzerinden cevapladık.
Yok hocam, gayet güzeldi.
Eğer aklınıza bir şey gelirse hani bize siz yine sorarsınız.
Aynen. Zaten
Instagram'dan ya da YouTube üzerinden. Biz bunların hepsini zaten her hafta cevaplandırmaya devam edeceğiz.
ya biz burada zaten 2 haftalık bir tatili baz aldık. O yüzden çok fazla şey de söylemeye gerek yok aslında. 2 haftalık bir dinlenme süreci olarak da düşünebiliriz bunu. Zaten 8 ila 16 haftada bir haftalık ya bir tamamen dinlenme ya da aktif recovery süreci yapmak gerekiyor.
Aynen.
Eklemlerin ve sinirlerin dinlenmesi için.
Mentalinde.
<laughs> Tabii o da var. Bunları genelde çok dile getirmiyoruz. Çünkü arada mutlaka bir tatil oluyor, bir hastalık oluyor, bir şey oluyor.
Aynen.
O evreyi bir şekilde yapıyoruz. Bu tatilde o evre gibi düşünebiliriz. Ve yolumuza bakarız aynı şekilde.
Aynen. Tamam hocam.
Tamam. Teşekkürler hocam.
Ağzına sağlık.
Görüşürüz.
Görüşürüz.